Değerli tarih ve doğa tutkunları, bugün sizlere Anadolu Selçuklu Devleti'nin Akdeniz'e vuran görkemli mühürlerinden biri olan Alara Kalesi'nden bahsetmek istiyorum. Antalya'nın Alanya ilçesinin batısında Alara Çayı'nın kıyısında yaklaşık 200 metreden 500 metreye kadar çıkan sarp bir tepeye kurulmuş olan bu kale sadece bir savunma yapısı değil, aynı zamanda Selçuklu mimarisinin ve stratejik dehasının vücut bulmuş halidir.
Beni bir dinle.
Buyur abi.
Bu hanın kapısını göstereceğim mesela. Çok kaleyi gördün mü?
Tamam.
Çok tehlikeli.
Gördüm.
Ben orada öte öte gittim. Kolum sakat kaldı. Gördün beni. Ha, oraya çıkma.
Nereye?
Kaleye bak.
Düştü mü abi orada?
He he.
Düştü mü orada? Değerli izleyenler, Alara Han girişindeyiz. Şöyle giriş kısmı. Evet. Buraya giriş ücretli arkadaşlar. Kişi başı 100 TL. Evet. Müze bölümü burası. Lakin gerçekten çok güzel restore edilmiş Bülent abi. Öyle değil mi? Arkadaşlar, ben ilk girdiğim andan itibaren atmosferi çok ama çok hoşuma gitti ve düzeni itibariyle de gerçekten çok güzel tasarlanmış. Tarih sevenler için muhakkak ama muhakkak burayı ziyaret etmelisiniz. Muhteşem. Evet. Gerçekten muhteşem.
Şunu görüyor musunuz? Evet. O dönemdeki ya gerçekten inanılır gibi değil. Yani şu var ya arkadaşlar, gerçekten bakın şöyle kaldırdığınız zaman çok ağır. Ya bunu üstüne giydiğin zaman şuna bak ya gerçekten. Bak V yaka, V yaka ve çok ağır bir de arkadaşlar. Muhteşem ya. Çok güzel. Vay be. Evet arkadaşlar. Mızrakları görüyorsunuz. Kalkan. Kılıçlar, gülleler. Bir bölümü müze olarak sergi halinde, bir bölümünde de arkadaşlar şu şekilde.
Sadece buradan mı ibaret?
Yok, arka tarafta.
Burası 3 bölümden oluşuyor arkadaşlar bu han. Bir bölümü müze, bir bölümü hediyelik eşya satış noktası, bir bölümünde de restoran bölümü var. Görüyorsunuz şu şekilde. Şunlara da kısaca değinmek istiyorum arkadaşlar. 1. Alaaddin Keykubat Keyhüsrev tarafından İpek Yolu'nun önemli geçiş noktası olan bu bölgeye 1231 yılında yaptırılmıştır. Günümüze kadar da yapısını bozmadan gelmiştir diye bir dipnot olarak bunu düşmek istiyorum. Birçok noktada da şu işaretler var. Şu işaret mukarnas, üçgen figürü tarih boyunca korumanın, savunmanın ve vesayetin simgesi olmuştur. 40 adet iç içe geçmiş üçgenlerden oluşturulan ve ortasına Anadolu aslanı başı figürü yerleştirilen mukarnas sembolü Alara Han'da aynı zamanda Çeşme mahallinde güneş saati olarak da kullanılmıştır. Bu sembolden bahsediyoruz arkadaşlar. Mukarnas bu sembol. Anadolu aslanı figürü. Anadolu aslanı kuvvet ve kudreti simgeler. Aynı zamanda güneşin ve aydınlığın da temsilcisidir. Alara Han'da 79 adet Anadolu aslanı başı sembolize edilmiş ve kandillik olarak kullanılmıştır. Bu sembol arkadaşlar bu da. Taşçı işaretleri. Şu işaretler arkadaşlar da sultanın yaptırdığı ve özellikle kendisinin konakladığı nadir hanlardan olması sebebiyle han duvarlarında her taşın üzerinde taşçı işaretleri, ustaların imzası işlenmiştir. Aynı zamanda bereketi de sembolize etmektedir diye bunları da bir dipnot olarak düşmek istiyorum arkadaşlar bilgi açısından. Şu an kaleye çıkışı arıyoruz. Evet. Burası. Evet. <laughs> Biz de
Orada tünel münel. Şu aşağıda ne var?
Oo. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizde zerre kadar akıl yok.
Vallahi.
Abi şu an çok tehlikeli noktadayız ha.
Yani. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rehberimiz tehlikeli bir yol dedi.
Kılavuzu karda olanı.
<laughs> Bülent abi çok dikkat et. Oradan bak bir. Yani şey yapıyorsun değil mi? Atabilir misin kendini? Atamazsan hiç zorlamayalım bak. Riske gerek yok.
O değil de buranın bir şey var bir de.
Atamazsan hiç kendini zorlama.
Dikkat et.
Bu heybetli kale 1232 yılında Selçuklu Sultanı 1. Alaaddin Keykubat tarafından bölgedeki hayati öneme sahip İpek Yolu ve hemen aşağısında kervanların konakladığı Alara Han'ın güvenliğini sağlamak amacıyla inşa edilmiştir. Konumu sayesinde hem karadan gelen kervan yollarını hem de o dönemde kale önüne kadar geldiği düşünülen ticari gemilerin kontrol altında tutarak Selçuklu'nun ticaret akışını güvence altına almıştır. Kale 19. yüzyıl Osmanlı dönemine kadar aktif olarak kullanılmıştır. Alara Kalesi dış ve iç kale olmak üzere iki ana kısımdan oluşur. Dış surlar kesme taş işçiliğiyle örülmüş, üçgen ve dikdörtgen planlı burçlarla savunması güçlendirilmiştir. Kalenin en ilgi çekici yönü ise dış kaleden sarp kayaların içine oyularak iç kaleye çıkan 120 basamaklı karanlık tüneldir. Ben şu anda tünele giriş yapıyorum. Bilgin olsun. Abi beni duyuyor musun? Tamam, sağ taraftan gel. Wow. Müthiş, müthiş bir şey seni bekliyor. Haberin olsun. Elektriğini hazır edebilirsin. Kontrollü şekilde gel abi. Dikkatli.
Bu tünel kaleyi kuşatma altında bile su ve iaşe sağlayan mahzenlere açılan çukurlara sahiptir. Bu da Selçuklu mühendisliğinin ne kadar ileri olduğunu gösterir. İç kale kısmında ise küçük bir saray, kale görevlilerinin odaları, hamam ve mescit kalıntıları bulunmaktadır. Günümüzde bu tarihi ören yeri doğa ile iç içe eşsiz bir keşif rotası sunmaktadır. Kaleye tırmanış dik bir patikadan sağlanmakla birlikte zirveye ulaştığınızda Alara çayı boyunca uzanan muhteşem vadi manzarası tüm yorgunluğunuzu unutturacaktır. Kale ziyaretinin ardından yaklaşık 800 metredeki mesafedeki Selçuklu kervan kültürünün önemli bir eseri olan Alara Han'ı da ziyaret etmeyi unutmayın. Alara Kalesi, Selçuklu'nun dağlardaki muhteşem mirası olarak ziyaretçilerine tarihin zorlu ama görkemli günlerine bir kapı aralamaktadır.